Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Bugün New York'un en gizemli kayıp hikayelerinden birini izleyeceğiz. New York tarihinde yaşanmış bu en gizemli hikayelerden de birisi. Dorothy Arnold ismindeki genç bir kız elbise almaya giderken bir anda ortadan kayboldu. Ortadan kaybolması o kadar gizemliydi ki onu kimse bir daha da görmedi ve üzerine de bir sürü teoriler üretildi. Dorothy Arnold maddi durumu iyi bir ailede dünyaya geldi. Babası Francis Arnold parfüm ve kolonya ithalatçısıydı. Zeki bir insandı. Harvard mezunu olan baba ticarette başarılıydı. Arnold ailesi dönemin Amerika'sında sosyeteye mensuplardı. Aile çok zengindi. Bu yüzden New York'ta tanınıyorlardı. Dorothy de imkanlarını değerlendirerek iyi okullarda okudu. 1905'te üniversiteden mezun olduktan sonra New York'ta ailesinin yanına geri döndü. Dorothy edebiyat bölümü mezunuydu ama ailesi bu işi desteklemiyordu. 1910'da Dorothy McClure's Magazine'e yazdığı bir öyküyü gönderdi. Dergi yeni mezun olan genç kızın öyküsünü beğenmeyince kabul etmedi. Zaten bu işi desteklemeyen ailesi de onunla alay etti. Tabi bu Dorothy'nin daha fazla hırslanmasına sebep oldu. Bir öykü daha yazıp gönderse de o da kabul edilmedi. 12 Aralık 1910'da Dorothy Arnold soğuk New York gününde kız kardeşinin bir partisi için elbise almaya gitti. Annesi kendisine eşlik etme talebinde bulunsa da bunu kabul etmedi. Tek başına gidip gelebileceğini söyledi. Dorothy Park and Tilford mağazasına doğru yola koyuldu. Buradan bir kutu çikolata aldı. Daha sonra da Brentano Bookstore'dan bir kitap aldı. Alışveriş yaparak yola devam eden Dorothy saat 2 gibi arkadaşı Gladys King'le karşılaştı. Arkadaşına Central Park'ta yürüyüş yapacağını söyledikten sonra birbirlerinden ayrıldılar. Bu Dorothy Arnold'un görüldüğü son andı. Arnold ailesi akşam yemeği için her zamanki gibi bir araya gelmişlerdi. Masada bir tek Dorothy eksikti. Genç kız daha önce böyle bir şey yapmazdı. Yemek zamanı biraz daha geçince aile şüphelenmeye başladı. Bir şeylerin ters gittiği açıktı. Hemen arkadaşlarına kızlarını görüp görmediklerini sordular. Kimse Dorothy'yi görmemişti. Bir gün sonra Dorothy'nin bir arkadaşı Arnold'ların evini arayarak kızlarının gelip gelmediğini sordu. Anne Mary ilginç bir şekilde Dorothy'nin sağ salim evde olduğunu söyledi. Aslında kız hala ortada yoktu. Neden böyle bir yalan söylemişti? Dorothy Arnold tam bir gündür ortalıkta yoktu ve büyük ihtimalle başı beladaydı. Ama sosyetik bir aile oldukları için kızlarının kaybolduğunun duyulmasını istemiyorlardı. 14 Aralık'ta Francis Arnold daha fazla beklemeyerek hem avukatı hem de aile dostu olan John Keith ile temasa geçti. John Dorothy'nin odasında bazı araştırmalar yaptı. Genç kızın tüm değerli eşyaları buradaydı. Demek ki bir yere gitmiş olamazdı. En azından gitseydi bazı değerli eşyalarını alması gerekirdi. Ya da eşyalarını almadan kaçmış olabilirdi. Çünkü odasında Avrupa'ya giden gemilerle ilgili broşürler vardı. Belki de bu gemilerden birisine binmeyi planlıyordu. Arnold ailesi yine de polise haber vermeyerek soruşturmayı kendileri yapmaya çalıştılar.
Özel dedektifler tutup hastaneleri, morgları araştırdılar. Hiçbir iz yoktu. Odasında erkek arkadaşıyla birbirine gönderdiği mektuplar vardı. Dorothy üniversitedeyken kendisi gibi zengin bir aileye sahip olan George Griscom'la tanışmıştı. Adam kendisinden neredeyse 20 yaş büyüktü. Bu yüzden Arnold ailesi bu ilişkiyi desteklemiyordu. Dorothy de gizlice gidip onunla buluşuyordu. Ailesi bu durumu öğrenince bir daha görüşmelerini katiyen yasakladı. Şimdi kızlarının bir anda ortadan kaybolması akıllara yine bu adamı getirdi. Ama George Griscom o sırada İtalya'daydı. 16 Aralık'ta İtalya'da bulunduğu yeri öğrenip bir telgraf gönderdiler. Adam kızlarının nerede olduğunu bilmediğini aktardı. Aile buna inanmadı. Mary ve John İtalya'ya gidip yüz yüze konuşmaya karar verdi. George da çok endişelenmişti. Gerçekten kızın nerede olduğunu bilmediğini söyledi. Dorothy Arnold'un kaybolmasından tam 6 hafta sonra polise başvuru yapıldı. Kendi imkanlarıyla bulamamışlardı. Polisler de Ocak ayında yaptıkları araştırmada bir şeye ulaşamadılar. Daha sonra ailenin bir basın toplantısı yapmasını istediler. Tanınmış bir aile oldukları için kızlarının kaybolduğunu duyurup gören insanlardan bilgi almak isteniyordu. 25 Ocak'ta Francis Arnold yaptığı basın toplantısında kızını görüp haber verene $1000 ödül teklifinde bulundu. Bu o dönem için çok büyük bir paraydı. Basın açıklamasından sonra zengin ailenin kaybolan kızı bir anda her gazetede yayınlanmaya başladı. Tüm Amerika bu kızı konuşuyordu. Baba Francis polislere kızının öldürülmüş olabileceğine inandığını söyledi. Central Park'a doğru gittiğini bildikleri için birisinin onu oraya gömmüş olabileceğine inanıyordu. Polislere verdiği ifadelerde birisinin kızının yaşamına son vermiş ve onu rezervuara atmıştı. Ama o tarihte havanın çok soğuk olması dolayısıyla polisler rezervuarın donmuş olabileceğini fark etti. Yani buraya atılmış olamazdı. Buzlar eriyip araştırma yapılınca da bir şey çıkmadı. Dorothy hala yaşıyor olabilirdi. $1000 gibi büyük bir ödül duyan herkes polislere ipucuna sahip olduğunu aktarmaya başladı. İncelemeler sonunda hepsinin yalan olduğu ortaya çıktı. Fırsatçı dolandırıcılar ayrıca Francis Arnold'a bir de fidye mektubu gönderdi. Kızları için $5000 istiyordu. Tabii ki bu da yalandı. Dorothy Arnold her yerde aranıyordu ve bulunamıyordu. Sadece yetkililer değil, parayı almak isteyenler de arıyordu. Şubat 1911'de Arnold'ların evine Dorothy imzalı bir mektup geldi. Mektupta güvende olduğu yazıyordu. Ama baba Francis buna inanmadı. Sadece Dorothy'yi taklit eden bir yazıydı bu. Önemli teorilerden birisi erkek arkadaşıyla alakalıydı. Dorothy kendisinden yaşça büyük erkek arkadaşından hamile kalmış ve ailesinin buna kızacağını düşündüğü için bir yeraltı hastanesinde kürtaj olurken hayatını kaybetmişti. Bu teori 1914'te ortaya çıkmıştı. O dönem Doktor Meredith, hemşire Lucy Orr ve Doktor Lutz bir kürtaj kliniği çalıştırıyordu.
Lutz'a göre Meredith Dorothy'ye kürtaj yapmıştı. Bu sırada hayatını da kaybetmişti. Meredith de ilginç bir şekilde Lutz'u onaylayıp onu daha sonra fırında yaktığını itiraf etti. Ama Dorothy'nin hamile olduğuna dair de kesin bir şey ortada yoktu. Yani yalan olma olasılığı çok yüksekti. Doktorun yasa dışı kürtajdan sonra yakalanmasıyla neden böyle bir açıklama yaptığını da kimse anlamadı. Kaybolmasından 2 hafta önce bir arkadaşı Dorothy'nin regli olduğunu söyledi. Hatta bu yüzden görüşememişlerdi. Bu durumda hamile olma olasılığı yok gibi duruyordu. Dorothy hakkında söylentiler bitmiyordu. 1926'da Edward Glenn Norris ismindeki bir mahkum Rhode Island hapishanesinde yatarken günahlarından arınmak için bazı itiraflarda bulundu. İtiraflardan birisinde Dorothy Arnold'a benzer bir kızı kendisinden yardım isteyen bir arkadaşıyla beraber gömmüşlerdi. Yanlış hatırlamıyorsa arkadaşının adı da George'tu. Dorothy'nin olgun sevgilisi George Griscom yeniden gündeme geldi. Polisler Edward Glenn Norris'in gömdüklerini iddia ettiği yere baksa da orada da bir şey yoktu. Yani Dorothy hala ortalıkta yoktu. Harvard'da psikiyatri doktoru olan Michael Miller'a göre intihar etmiş olabilirdi. Arkadaşlarının ve ailesinin anlattığına göre mutlu bir kızdı ama kimin intihar planladığını bilmenin çok zor olduğunu söyledi. Frances Arnold kızlarının kesin olarak hayatını kaybettiğine inanıyordu. Yoksa bir şekilde onu bulabilirlerdi. Çünkü binlerce dolar para harcamıştı. Her yolu denemişti. Ama kızına yaklaşamıyordu bile. Genç kızı Dorothy'yi ararken 1922 yılında hayatını kaybetti. Kendisinden 6 yıl sonra da karısı yaşama veda etti. Aile kızlarını bir kez daha görememişti. Dorothy Arnold New York'un en gizemli olaylarından birisi olarak tarihe geçti. Dorothy aranmasına rağmen bir türlü bulunamamıştı. Ailesi onun için bir sürü paralar döktü ama bir türlü ona ulaşamadılar. Özellikle babası Francis Arnold kızını bulmak çok istiyordu. Hayatını da onu bulamadan bu acıyla kaybetti. Dorothy kaybolmuş muydu yoksa öldürülmüş müydü veya intihar mı etmişti? Bu üç denklem arasında insanlar gidip geldiler. Kaybolduysa kaçmış olması gerekiyordu ya da kaçırılmış, öldürülmüş olabilirdi. Kaçmasını gerektirecek de bir şeyler var mı yok mu üzerine de çok tartışma döndü. Bilindiği kadarıyla neşeli bir insandı ama yazdığı öyküler tutmayınca belki hayata küsmüş olabilirdi ve ailesi de kendisiyle dalga geçiyordu bu konuda. Acaba Dorothy Arnold nerede? Dorothy Arnold'un başına ne geldi? Bunu da asla bilemeyeceğiz. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.